Tutulacak tarafı yok adamlarının, atalarının. Ben düşünüyorum da işin içinden bir türlü çıkamıyorum. Bilmem içinizde çıkan olabilir mi? Adamın ne babası ne dedesi tespit edilmemiş. Edilemiyor. Kimdir bu? Çeşitli rivayetler var. Babası kim? Fakat işin tuhaf tarafına bakın ya. Babası tespit edilemeyen bir kimse ne oluyor? Türk milletine mal ediliyor. Mal edilmekle beraber kalmıyor. Sanki Türk soyundan. Bu sefer daha da ileri götürülüyor. Türk'e ata yapılıyor. Türk'ün babası. Ata, Atatürk demek, Türk'ün atası, babası demek. Evvela babasını tespit etmek lazım. Bu çocukların da güleceği geliyor herhalde. Çok acayip bir şey. Yani bu milleti nasıl uyuşturmuşlar? Birisi çıkıp da diyememiş ki yahu evvela bunun atasını bir tespit edin. Yani anasının durumunu bir tarafa bırakalım da babasını bir tespit edelim. Bir talebe sormuş, hocam demiş, Atatürk'ün dedesinin adı ne? Olan sus demiş. Biz daha babasını bulamadık, sen dedesini arıyorsun. Şimdi bunlar gülünç şeyler. Niye? Evet, ölmüş gitmiş adamlardan bahsetme genelde pek doğru değil ama fakat Kur'an Firavun'dan bahsediyor, Nemrut'tan bahsediyor, Ebu Leheb'den bahsediyor. Biz de edeceğiz. Niye? Mukaddesatımıza el uzatmışlar bunlar. Demin dedim ya, öyle nesil yetişti ki ne olduğu belirsiz. Ne namaz var, ne oruç var, ne hac var, ne zekat var. Ne, nedir? Bazen komünist oluyor, bazen kapitaliste meylediyor, bazen şuna meylediyor, bazen buna meylediyor. İşte İslam'a, şeriata düşman olup kendi kafalarına göre başkalardan getirdikleri ve ithal ettirdikleri kanunlarla bir milleti idare etmenin bunlar nedir? Elbette acı neticeleridir. Acı neticeleri. Fakat Rabbimize şükredelim. Yeni yeni vesikalar ortaya çıksın ki yani bugün elde mevcut olanlar zaten kafi. Bizim hakkımızda böyle bir tane bir tek vesika bulsalar işimizi hemen bitirirler. İşte kara ses diyorlar. Efendim kölünün Hümeynisi diyorlar. Başka bir şey bulamıyorlar. Laf mı yani? Ne demek sesinde karası akı olur mu ya? Bu hakaret. Bizim elimizde yazılı öyle onlardan bir tane vesika bulsalar sen göreceksin. Dün gazetecilere epeyce çattım şeyde, toplantıda.